Merhaba sevgili dostlar. Çok enteresan bir ayak diyebiliriz buna. Pençe diyebiliriz. Çok enteresan bir yapı bulduk. Şimdi bunu temizliyoruz arkadaşlar. Bakın bunların hepsi kanallı bir şekilde yapılmış. Yani şu uç kısmı pençeye benziyor. Arkadaşlar önünde böyle bir kayalık var. Bakın burada ağaçta da şimdi Ermeni işaretlerini bilen arkadaşlar. Hani bu mantar ama bunu gören arkadaş diyecek ki orada işte hediyesi var vesaire. Hazine nasıl bulunur videolarına enteresan bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada işlenen muhtemelen bir harita arkadaşlar. Muhtemelen bir harita diyorum. Çünkü bu ayak pençe gibi duruyor. Fakat görüyorsunuz ki böyle değişik şekillerde yapılmış, yön veren yerleri var. Şu ağacı indirelim şu şekilde. Şurayı da biraz temizleyelim sevgili dostlar. Bu tür işaretleri kesinlikle arkadaşlar hediyesi vardır vesaire diye kırmayın. Çünkü muhtemelen eşkıya işareti de olabilir bu. Kilise kasası betimleyen bir harita da olabilir. Çünkü canlı yayını izleyen veya kaplumbağa figüründe gösterdiğimiz kilise betimlemesi, yani haç işareti, çatallı haç. Bunu izleyen dostlarımız bölgede kilise olabileceğini söylemiştik. Kilise haritası olabilir arkadaşlar. Kilise kasalarının yerini anlatan. Şimdi burada bir harita var sevgili dostlar. Bunun harita olduğunu düşünüyorum. Dereler vesaire, toprak parçaları. Zaten buradaki kayaların da ne kadar nizami kesildiğini vesaire bizim önceki videolardan daha geride kaldı bu arada onlar. Görmüş olmanız lazım. Arkadaşlar muhteşem bir betimleme var burada. Şimdi bu bir pençeye benzetilmiş. Şu şekilde arka tarafını da göstereyim. Bakın bunların hepsi muhteşem bir el işçiliğiyle yapılmış. Yani buraya koyma değil. Şöyle de göstereyim. Bakın altında ayrı bir kaya var.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada da bir kayamız var. Bunlar üstüne horosan harcıyla yapılmış ve birbirine bağlı sevgili dostlar. Muhteşem bir işçilik var. Yani bunlar burada kırılma falan filan böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Arkadaşlar çok değerli bir şey keşfetmiş olabiliriz. Çünkü bu tür haritalarda hazine çok net bir şekilde giden, hazineye giden daha doğrusu bir harita diyebilirim size. Bakın muhteşem bir betimleme. Bu bölgede bunun benzeri uydudan tespit ettiğimiz yerler var sevgili dostlar. Hatta bir duvar var. Yanlardaki de bir duvara andırıyor sevgili dostlar. Bunun kilisesi veya hazinesi veya kasaları tarif eden bir, evet şöyle de göstereyim bakın. Çok güzel bir işçilik yapılmış sevgili dostlar. Evet. Bu arada işaretlerinizi böyle temizlemeden siz de anlayamazsınız. Hatta buna da bir su dökmek lazım ama yanımızda yeterli suyumuz yok. Saat de epey geç oldu. 5'e geliyor. Burada arkadaşlar muhteşem bir anlatım var. Biz tabi bunu görüntüleyeceğiz ve daha sonra izleyerek çıkarımlarda bulunmaya çalışacağız. Muhteşem bir şey arkadaşlar. Şu çok enteresan. Değişik izler baktığımız zaman burada bir haç vesaire göremiyorum. Ama siz de görürsünüz şuradaki nizami kanalları, bakın burada da bunlar diş gibi fakat pençeyi andırıyor. Muhteşem bir işaret sevgili dostlar. Şöyle bakalım. Her tarafını net çektiğimden emin olmak istiyorum. Hatta şu tarafında başka bir işareti var mı? Ona da bakmak istiyorum sevgili dostlar. Arkadaşlar bu tür şeyler de her yönü bizim için önemli. Tabi buralar biraz karışık. Herhangi bir başka bir işaret göremedim. Şurada yosunlar çok yapışmış. Sevgili dostlar şöyle de göstereyim. Şimdi ben bunun harita olduğunu düşünüyorum. Ama farklı bir düşüncesi olan, ne olduğunu bilen arkadaşların videonun altına yorum yapmasını rica ederim. Bilmediğimiz bir şey varsa biz de öğrenelim. Bakın muhteşem bir motif var arkadaşlar burada. Dediğim gibi en böyle dikkat çekici orası. Muhteşem bir motif. Ben ayak izi diye düşünmüştüm. Çok güzel bir burada anlatım olduğuna eminim.
Bu videoyu arkadaşlar izlediğiniz zaman yorumlarınızı ben de çok merak ediyorum. Bakın burada bile görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Kanallar yuvarlatılmış, murçla yapılmış. Çok güzel bir anlatım var. Ama arkadaşlar neyi anlatıyor? Benim için şu an bunun bir sanat eseri olmasının dışında bir özelliği de bu. Bu işareti bilen, bunun ne anlattığını düşünen arkadaşlar fikirlerinize önem veriyoruz. Videoların altında lütfen yorumlamayı unutmayın. Fikirlerinize ihtiyacım var benim de şu anda sizin. Bunun hemen karşısında bakın, daha doğrusu arkasında böyle bir kayamız var. Bu kayamız direkt onu yön veriyor. O karşısındakine yön veriyor. Yani bu bir ayı pençesi gibi ama ayının sanki hani bu şekilde değil, bu şekilde pençesinin alt kısmını gösteriyor gibi. Fakat ayı pençesi de böyle olmaz. Bu muhtemelen bir harita arkadaşlar. Buradaki tepeleri falan belki anlatıyor, belki derelerle alakalı. Ama çözeceğiz inşallah ve ben bunun hazinesinin çok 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 büyük olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Bölgede kayıp bir kilise varlığı olabilir. Bu bana göre şöyle düşünün, bu ayı pençesini andırıyor. Eğer kiliseyi de temsil ediyorsa ya da kilise kasalarını bölgede gizli bir tapınakvari kilise olabilir sevgili dostlar. Şimdi buradaki kayanın yapısı da şöyle göstereyim. Bakın kanallar yapılmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada da yine bir takım işaretler var. Yine diken battı. Şöyle kanallar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kesimler çok güzel. Bakın. Burada bir sürüngen. Görüyor musunuz? Yılan kafası gibi. Böyle devam ediyor. Bu bir kabartma arkadaşlar ve murçla yapıldığını şuradan anlayabilirsiniz. Bakın böyle murçla yapılmış. Buradan tekrar devam etmiş. Kafa yuvarlatılmış. Gözler, göz çukurları. Şöyle göstereyim. Mükemmel arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu işaretin kilise haritası olduğunu düşünüyorum. Gerçekten muhteşem işlenmiş. Bu bölgeye hiç geçmemiştik. Ve bu bölgenin güzel şeyler getireceğini hissetmiştim.
Ve getirdi sevgili dostlar. Muhteşem işaretler. Bakın burada yılan kafası. Yukarılarda engerek kafasını göstermiştim. Canlı yayında da çok güzel anlattık. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar devamını bir dahaki videomuzda izleyebilirsiniz. Yüz figürüne benziyor. Görüntü yüz figürü gibi. Ve bu şekilde yön vermiş. Bakın karşı kayada da arkadaşlar bir takım betimleme var. Burada kayaların yapısı bu arada bu değil sevgili dostlar. Buradaki kayaların yapısı çok daha farklı. Bu kaya yapısını ilk defa görüyorum diyebilirim. Yani birleştirme için vesaire yapılmamış bu. Yani çok değişik bir sistem, değişik bir işaretlenme algıladım. Muhtemelen kiliseye gün be gün yaklaşıyoruz. Kaplumbağamızdaki kuyruklu, çatallı daha doğrusu haç işaretimiz. Buralarda bir haç için bir kilise varlığını bize anlatmıştı. Şimdi geliyoruz sevgili dostlar. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kartal olabilir mi sevgili dostlar? Evet. Videoyu kapatıp ben tekrar çekiyorum arkadaşlar bu videodan. Bundan sonra çünkü kayalar da var. Onları da göstereceğim. Takipte kalın sevgili dostlar.